Arkadaşlar bugün şu an kar yağıyor. Bakın. Arkadaşlar kar yağıyor.
Yay!
Arkadaşlar bu görüntüyü balkondan da çekmek istedim. Ama bir dakika.
Ama ben gidemiyorum arkadaşlar.
Of arkadaşlar bayağı kar yağıyor. Arkadaşlar vallahi filtre mitre değil.
Filtre mitre yapamayız çünkü biz.
Baksana arkadaşlar zaten buhar çıkıyor yani. Buharı yapamayız yani.
Bağırı nasıl?
Çok kötü yağıyor arkadaşlar.
Bir de biz yani kopya yapamıyoruz arkadaşlar. Böyle fotoğraf fotoğraf koyamıyoruz.
Evet ben koyamıyorum buhar.
Gerçek ben
Şimdi arkadaşlar biz balkona gidiyoruz. Oradan daha canlı canlı. Arkadaşlar şimdi canlı canlı gösteriyorum.
Aha!
Bu sefer şu an daha iyi gözüküyor Meryem.
Hadi gel elimize kar alalım.
Bak arkadaşlar duman çıkıyor.
Elimize kar da alalım, biraz anneme atarız.
<laughs> Ya hayır öyle alınmaz ki.
Elimize atalım. Yatamıyorum da.
Abo! Arkadaşlar çok yağıyor. Abo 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 abo. Gidiyorum.
Ya var ya.
Ne?
Evet arkadaşlar hala kar yağıyor. Şuradan da biraz göstereyim ya. Doyamıyorum. Bakın şundan da gösterebilirim. Buradan da kar yağıyor. Yuhu kar. Evet arkadaşlar biz hani uyuyacağız yani. Yarın bakacağım yani, onu da göstereyim. Evet arkadaşlar bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.